Yeni doğan bir bebekten ölüme kadar masaj herkese uygulanabilir. Bu konuyu şöyle değerlendirmek gerekir. Bir araç alıyorsunuz. Aldığınız aracın içerisinde belirli bir süre sonra bakım yapma ihtiyacı duyuyorsunuz araca. Servise götürüyorsunuz ve serviste araca belirli bir bakım yapılıyor. Dolayısıyla bu bakımdan sonra aracınızın daha performanslı çalıştığını ve aracın daha uzun kilometrelerle gittiğini görüyorsunuz. Masajı da aynen bu şekilde değerlendirmek lazım. Siz doğduğunuz andan ölüme kadar sağlıklı beslenir, sağlıklı yaşar, aynı zamanda masajı işin içine katarsanız kendi vücudunuzun kilometresini arttırarak daha sağlıklı, daha uzun ömürlü bir yaşama kavuşmuş olursunuz. Dolayısıyla masajı bir ihtiyaç olarak görmek ülkemizde çok mümkün değil. Ülkemizde masaj bir lüks, tüketim malı olarak görünüyor, hizmeti olarak görünüyor. Ancak özellikle Avrupa'da bu konuyla ilgili insanlar masajı bir ihtiyaç olarak görüyorlar ve vücutlarında ağrı hissettiklerinde, çok yoğun bir iş programı temposundan çıktıklarında ya da yazın kendilerine bir tatil hediye ettiklerinde tatilin içerisinde kullanılan bir e, hizmet olarak görüyorlar. E, Bizim ülkemizde de masaj yeni yeni e, lüks olmaktan çıkmaya başladı. Fiyatı e, fırsat siteleriyle ucuzlayıp hiç masaj almamış hayatında insanların masajla karşılaştığına şahit oluyoruz. Bunlar oldukça artmaya başladı. Ancak bizim için en önemli detay masajın herkese uygulanabilir olduğu, masajın bir ihtiyaç olduğu, masajın doğru şekilde uygulanırsa ve sürekli alınırsa insanların yaşam kalitesini arttırdığını tespit etmiş bulunmaktayız.